Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Big Head diyerek bir oyun oynayacağız. Öyle toplam kaç stage'den oluşuyor? 1, 2, 3, 4, 6, 7. Toplam 10 stage'den oluşuyor. Biz tabi videoda ta şu boss'a kadar gelmeye çalışacağız. Başlayalım bismillah diyorum. Hadi bakalım. İnşallah. Aha oradalar. Aha. Hop. Ah kaçtım. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayınız. Galiba şu an birinci yeri geçtik. Birinci stage'in. Galiba burada koca kafa yok diyecektim, varmış. <laughs> Koca. Arkadaşlar kelimemi bitirmiyorlar. Çok korkuyorum. Ölmekten de. Kenar. Aa. Kenardan da yiyor. Zıplayalım. Arkadaşlar kanala like atmayı. Ben şimdi buradan nasıl geçeyim? Spawn point aldık da. Bismillah. Başladık. Zıpla. Zıpla. Aha kafalarından zıplayabiliyorum. Tamam. Aha birinci stage kolaydı. Uy, stage 2. Bakalım stage 2 nasıl olacak. Bekliyoruz. Stage 2. Evet arkadaşlar şu an ilerliyoruz hala. Oh, geldik. Burası stage 1, önceki stage. Oo bak şurada koca kafa var. Kapının önünde pusmuş ben yani. Ben buradan gideceğim. Açılıyor. İtilerek açılmış. Buradan tam koca kafa. Aa! Abi ölüm şekli o kadar da korkutucu değilmiş ya. Yani ben bayağı korkutucu sanıyordum. Ama ödüm patladı. Oradan bir kanıtım var. Şu yandan geçemiyorum bile. Nereden geçeceğim? Burada kapalı. Karşım bizde kapalı diyerek bir şey yok. Varmış. Koş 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 koş. Koş. Açıl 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 açıl. Açıl ya açıl. Abiciğim ya. Arkadaşlar bir dakika. Bu ne? Bas. Ne? Yani bazı tuşlar var diyecektim onlar. Hep oradan gittim. Bu sefer ortadan.
Gelsin. Fake atacağım. Gel. Aa, nasıl ya? Ben ta neredeyim? Allah Allah, ben de bak. Arkadaşlar bu arada beni eklemeyi unutmayın. Son geriye kalan 4 yerim var. Aa! Ne? Arkadaşlar ya internet kötü ya da bende noobluk var. Hadi geçtik be. Sonunda. O ne? Abim bedava buk yaptım. <laughs> Orada kenarda bir tane var. Bak burada da var. Hop, yok tamam. Her taraftalar ya. Buradan. Evet. Şuradan. Yanlış. Gel. Öldük ya. Gelmiyorlar bunların. Abicim ben böyle ama haksızsın yani ya. Bu ke. Değil. Gördüm. Arkadaşlar daha fazla Roblox videosu gelmesini istiyorsunuz. Bir de beni arkadaşlar hatırlarsanız ismim 4 Bebek. Yani hepsi büyük, oradan söyleyeyim. Şuradan göstereyim aslında. Şu 4 4 koy. Q 4 4 koy. İsmim bu. Beni ekleyecekler eklesin, birlikte oynayabiliriz. İstersen birlikte video çekebiliriz. Video saatlerim benim ya akşam oluyor ya da sabah. Arada bir değişiyor. Bu arada sesim biraz çok kötü. Boğazım acıyor. Tam söyleyeyim arkadaşlar. Sıkıştık. Buk. <laughs> Aa. Uuu. Çok güzel lan. Uhu. Aa.
Hayır. Trollendim ya. Aa, checkpoint varmış. Görmedim bunu. Uy. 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 Buradan kenardan. Gel bakalım. Arkadaşlar, stage 2'deyiz hala. Bir videoda bitirmek azıcık bizim için zor olacak. Buradan geçtik. Burada yaratık var mı? Yok. Yoksa şuradan da bir tane yaratık gördüm kenar. Yes, stage 2'yi de tamamlıyoruz. Geri stage 3'e. Stage kaç? 3'e geçiyoruz değil mi? Öyle. Stage'in en sonlarında birazcık zorlanacağız gibiyiz. Evet. Ağzımdan keşke o laf çıkmasaydı da neyse. Kenarlara zıplayabilir miyim lan? Yok. Davulcu. <laughs> Bu ne? <laughs> Hop zıpla. Hop kafasına. Arkadaşlar, söyleyeyim, şunların kafasına atlayabiliyorsunuz. Burada isteyen gerçekten bak kimse yazmamış şunu. İsterseniz Roblox oyununu oynayacağım yazmışsınız. Yazmıştım. Önceki ilk Roblox videomda. Kimse hiçbir şey yazmamış abi. Hakikaten yazın bu arada. Hakikaten veririm size yani. Oynayacağınız oyunu oynarım. Gerçek anlamda oynarım da burada nereye gidiyor? Hakikaten oynarım arkadaşlar. Lütfen yorumları yazın. Hangi oyun oynayayım falan filan diyerek. Şurada oyunu falan. Gerçekten yükleyebilirim. İsterseniz tabi. Yani yazmazsınız. Zaten hafızam bayağı boş yer var. Telefonda 2-3 oyun var. Yani gerçekten ya beni Roblox'ta da arkadaşlık ekleyin. İsmini zaten az önce gösterdim videoda. Arkadaşlar, şimdi Bismillah diyelim. Geliyoruz biz Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan checkpoint. Oo, ödüm patladı. Nefesim tükendi zaten orada. Oo. Hadi bakalım. Oha. Yuh. Arkadaşlar, Mevlana olduk. Mevlana olduk. Arkadaşlar, kötü haber, Mevlana olmadı. Yes. Bir dakika burada. Bu ne? Neyse. Ben onu neyim? Şimdi bir şey olur, stage bana gelirler. La la la. Giremedim. Ne sakar. Hadi bakalım. Bismillah. Bu video bayağı uzun olacak bu arada arkadaşlar. Bir like alırım. Daha yeni öldüm. Söyleyeyim, orada öldüysem lan. Ne?
O ne abi? Bunu o yapan kim? Oo. Allah'ım yarabbim. Oyun bir yana zor, bir yana komik. Burada yaratık var. Bunlar kolay. Ben böyle geçtim. <laughs> Hadi. Geçelim şuradan. Hadi. Hiç yaratık çıkmadı. Bir de direkt seçi bitiriyormuşum arkadaşlar. Birden en başa döndüm sandım. Bu ne? Kenar. Checkpoint. Aldık da oranın acaba aşağısında ne vardı? Şuradan bak. Ne? Bizi lavlı kafaların içine atıyor. Ay. Arkadaşlar bu arada ben bu karakterin ismini bilmiyorum. Bir karakter olabilir. Karakterin yorumları aşağısında yazabilirsiniz. Dersiniz. Lütfen yazın. Çünkü bilmiyorum. Hadi bakalım. Stage 5. Geriye kalan galiba 4 stage. Oo, bayağı hızlı ilerledik. Bismillah atladım. Bu ne? Bir şey yok. Galiba ben görüyorum. Her yer cam. Oha, görünmüyor. Ne yapacağım? Ama Allah'tan koca kafaları görüyoruz ama nereye gideceğimize şaşırabilirim. <laughs> Her şeyi X-ray gibi görüyor muyum? İngilizceler kullanır. Maden oyunlarında falan X-ray açarlar Minecraft'ta aslında. Full madenlerde X-ray açarlar. Biliyorsanız bilin. Yok abi, buradan değildir. Neden dersek şaşırtmacı ol gibi. Aa, o zaman canlı bir daire var. Neden dersek arkadaşlar buraları neden boş boşuna kuru kafa koysunlar ki? <laughs> Oradan geçmiyor. Aa bak, kız bana yolu gösterdi. Yani iyilik. Adam kıza teşekkürler şu an. İsmini okuyamam. İsimleri çok zor. Eme biç. Ne var? <laughs> Trole kanmadım. Bu ne lan? Aşağıda ayin yapıyorlar. Ben buna gidiyorum. Hakikaten çaklak mıydı? Bu? Bu. Çıkarıp.
Yani. This 6, yes. İlerliyoruz arkadaşlar, bayağı iyi. Kalan 3. Bir de boss way var. Kalan, oha abim. Ben bu karanlık maplerde çok zorlanıyorum ya. Nerede koca kafalar şimdi üstümüze üst. Oo. Koş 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 koş. Ya abiciğim, size bir şey söyleyeyim mi? Gece karşınıza şöyle bir şey çıksa, böyle bir şey. Ne yapardınız? Gerçekten çok merak ediyorum. İkiz. İkizler, isimleri de aynı. Bu 7 274 değil. <laughs> Rastgele yol taktiği. Değil buradan, değil buradan. Buradan değil, buradan değil, buradan. Buradan değil, buradan. Ben kafadan yol salıyorum. Gidiyorum. Hayır yok kafadan. Aha. Çıktım mı? Gördüm. Buradan aha, yeşil. İki tane yeşil var. Bak. Bak bir trollük of. Beni trolü götürüyordu. Vay çakal vay. <laughs> Geri kalan iki vay. Haydi bakalım. Bu arada gittikçe stage'ler aslında kolaylaşıyor. Başı... Aha, Mario. Arkadaşlar, Mario. Mario. <laughs> Allah, gidiyorum. Tutun Mario. <laughs> Mario. I am Mario. <laughs> Jump. Ay, hayır. Onun kafasına basmadım, gittik öldüm ya. İzle. Hadi bakalım. Fake. Hop kafan. <laughs> Hop basketbol. Aa, adam bir koşuyor. Arkadaşlar, bu arada hiç böyle piksel ekranda Roblox oynamadım. Pek bilmiyorum. Sayılır yani. Abicim tam Mario. Oha, yıldız. Ne? Ne? Hı. Hı. Hop. Bom. Hop bom. Bom. Blink. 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 Bir de double jump parası olsa. Tam Mario diyecekken. Bak, ben orada checkpoint de almıştım yani yıldızda, oradan hatırladım. Şimdi ben o kadar yolu tek başıma tekrar mı yapacağım diyecektim ama yok. Allah'tan.
Oy. Valla ben bunun üstüne aldım. Oha, kanguru. <laughs> Kanguru ya da tavşan. Körüm. Abi hadi arkadaşlar ya. Oh, basamadım zıplamaya. Tam vaktinde hadi. Arkadaşlar bakın, kanala abone olmayı falan unutmayınız. Geri kalan iki stage, bismillah. Bunu fakeledim mi? Hakikaten ama kenardan. Taktik çözdüm. Kenardan gitmek. Orada ikinci checkpoint'i aldım az önce. <laughs> Abicim mayonez ne zaman bitecek? Başım döndü. Bir de ikinci stage Mario. Hayır. Ne diyeyim, bir şey yok. Bismillah. Diyeceğim sadece. Arkadaşlar hadi bakalım. Aa, sıkıştırdı. Bir dakika, bazı Robux'u değil mi? Full aynen. Robux olmasa bir şey alırdım. Gerçekten. Neyse bakalım. Abi bura çok zor. Hakikaten çok zor diyorum. Zıpla hoppam hoppam. Hadi yaptım. Hadi burayı da geçelim. Yes. İşte bura zor. Hemen zıplayınca zıpladı. Bu ne? Yes. Paramı alırım. Mario gibiydi bu. Bu bölüm çok güzeldi arkadaşlar. Ne? Girebilir miyim? Arkadaşlar. Beni içeri alacak mı?
Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Yarın o zaman ben bunu yarın devam ederiz arkadaşlar. Hadi bay bay. Hoşçakalın. Geri kalan iki bölüm. Hoşçakalın. Beni arkadaşlar eklemeyi unutmayın. Tahsin canavar, canavar Tahsin kaçar.